Şanlıurfa İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ar-Ge Birimi Bağımlılıklarla Mücadele Koordinatörlüğü önleyici eğitimlerde farklı yöntemler kullanarak eğitimlere hız kazandırdı. İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ar-Ge Birimi Bağımlılıklarla Mücadele Koordinatörü ve Eğitimci Muharrem Çelik, eğitimlere Bozova Halk Eğitim Merkezi'nin yürüttüğü köyde yaşlı bakımı ve dezavantajlı öğrencilerin saç bakımlarını da dahil etti.
İçeride kolonya var, getir. Masamın üzerinde odada.
Çelik, tüm eğitimlerde Şanlıurfa Valiliği tarafından yürütülen Umuda Kapı Açıyorum, Hayata Tutunuyorum projesinden de bahsederek bağımlı olan gençlerin bu projeye katılmalarını önerdi. Kepirci İlkokulu'nda Bozova Halk Eğitim Merkezi'nden usta öğreticiler Sevim Çolak kız öğrencilerin saç bakımı, Ahmet Kendirci de erkek öğrencilerin saçlarını tıraş etti. Aşağı Yırmak Köyü'ndeki eğitimde halk ozanı Ümit Yaşar Doruk, sazıyla ve sözüyle öğrencileri mest etti.
İndim Şanlıurfa'ya, Akabe'den aşağı, indim Şanlıurfa'ya. Çiğ köftesi fıstığı, eşsiz Göbekli Tepe.
Sevgili gençler, sevgili öğrencilerimiz, Yığnak İlkokulu ve Ortaokulu Müdürümüz bizi davet ettiler. Bize bağımlılıklarla mücadele kapsamında, BİGEP projemiz kapsamında ve Sayın Valimizin Umuda Kapı Açıyorum, Hayata Tutunuyorum projesi kapsamında bugün aramızdayız. Bugün Milli Eğitim Müdürlüğümüz olarak sizinle beraber bağımlılıklarla mücadele kapsamında Büyükşehir Belediyesi Aile Sosyal Daire Başkanlığı olarak işbirliğinden eğitim yapmaya geldim. Muharrem Çelik, Milli Eğitim Ar-Ge'deyim ben. Tabii eğitimde önce Sayın Valimizin Umuda Kapı Açıyorum, Hayata Tutunuyorum bağımlılık projesi var. Burada da bütün insanlar, bağımlı olanlar valilerimize bağlı, ondan sonra valiliğimize bağlı, kaymakamlara bağlı açık kapı birimine gidiyor ve bağımlılığı terk ediyor.